Nişanlılık süreci sadece sevgi sözcüklerinin havada uçuştuğu, romantik planların yapıldığı bir dönem olmamalı. Nişanlılık süreci evliliğe hazırlık aşaması olarak görülmeli ve ciddiye alınmalı. Hayatınızı paylaşacağınız kişiyi tanımak, anlamak, ortak noktaları, hedefleri konuşmak, birbirinize nasıl davranması istediğinizi iletmek, problemlere karşı nasıl ortak çözümler üreteceğinizi belirlemek bu aşamada önemli. Ailelerle ilişkiniz nasıl olacak? İnançlarınız, değerleriniz, kültürünüz, hayata bakış açınız uyumlu mu? Geçmişteki ilişkilerden işinize, bütçenize, borçlarınıza, akademik kariyerinize, çocuk düşüncenize kadar her şeyi şeffaflıkla konuşabilmelisiniz. Evlenmeden önce gereken konuşmanız, esas konuları ihmal ederseniz evlendikten sonra aynı evde ama farklı dünyalarda iki insan olduğunuzu, duygularınızla hareket ettiğinizi ve eşinizi tanımadan evlenmenin sancılarını yaşayabilirsiniz. İşte bu yüzden size hazırlamış olduğum 300 soruyu tek tek okumalı, önemli bulduklarınız hakkında konuşmalısınız.